Bugün sizinle ağaç ev yapacağız. Şimdi nerede yapalım? Şuralarda bir yerlerde yapacağız. Boş bir alan bulayım ben. Önce. Şurası iyi ya. Aynen şurası iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Şuradan odun alıyoruz. Nereye koyacağız? Şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bakın 4 tane buraya koyuyoruz. 1 2 3 4. Tamam. Şimdi bunun çaprazına bir tane daha 4 tane koyuyoruz. 2 3 4. Şunu sabah yapayım ben. Tamam arkadaşlar, şimdi bunun çaprazına da 4 tane koyuyoruz. 1 2 3 4. Sonra bunun çaprazına da. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi burayı 10 tane yükseltiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Buraya 10 tane yükselteceğiz. Siz beni bekleyin. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi elimize yaprak alıyoruz. Yaprak, meşe yaprağı alıyoruz. Şöyle bir tane getiriyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şuralara. Tamam arkadaşlar, bitti şimdi. Şuraya 5 tane yükseltiyoruz.
Evet arkadaşlar, yükselttikten sonra bakın şöyle bir şey yapıyoruz. Şuradan bir tane, dur yanlış yaptım. Tamam, şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Nasıl yapıyor göstereyim. Şuraya bir tane koyuyorsunuz. Sonra üstüne, sonra da alttakini kırıyorsunuz. Arkadaşlar o kadar basit. Şimdi buraya da yapalım. Şurayı kıracağız. Tamam arkadaşlar. Sonra buradan yine böyle yapıyoruz. Gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar buradan da yine böyle yapıyoruz. Ya bitiyor arkadaşlar. Çok güzel bir ağaç evimiz oldu. Şimdi içerisini yapalım. Şuradan böyle geliyor. Şuraya bir iki kapı yapalım. Kapı şeklinde. Buraya da şeyleri koyuyoruz. Şunlardan koyuyoruz. Şunlardan koyalım. Biraz buralara. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, geliyoruz. Şuradan şurayı şöyle kapatıyoruz.
Buradan iki tane merdiven çıkacak. O yüzden buraları kapatmıyoruz. Tamam arkadaşlar. Böyle olacak. Şimdi merdivenlerimizi koyacağız. Merdivenlerimizi şöyle. Şimdi şuraya iki tane koyuyoruz. Böyle yükseltiyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraları kırıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan cam alıyoruz. Çok güzel bir ağaç evimiz oluyor böylece. Bunları yapmamışım. Tamam arkadaşlar. Şimdi evimiz bitti. Yani ağaç evimiz bitti. Çok güzel bir ağaç evimiz oldu. Ben size demiştim. Güzel olacak. Yani. Şöyle bakın. Harika bir ağaç evimiz oldu. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.